Şimdi size e, örgü modelleri dantel sitesinin sahibi arkadaşımın e, kurdele nakışının nasıl yapıldığını, güllüğün nasıl yapıldığının tarifini gösteriyoruz. Başlayalım Oya.
Önce iki karış kadar hesaplayıp ortasından tutuyoruz. İkiye çaprazlamasına katlayıp bir bu tarafını yana, kısa tarafını yukarı, tekrar yana.
Aynen şey eskiden hani okullarda bize gramofon kağıtlarıyla süsler yaptırır gibi değil mi?
Evet, evet.
Süslerin yapıldığı gibi.
Kedi merdiveni şeklinde yapıyoruz. Kısa kenar bitinceye kadar.
Kurdelanın diğer ucunu kesmiyorsun.
Şu anda kesmiyoruz. En son yine iplikle dikip sabitledikten sonra keseceğiz. İşte bu şekilde. Şurası tekrar devam edeyim mi acaba kalanına? Hı?
Yok, öyle değil. Büyüklüğü yeterli.
Şuradan ke keseriz. Şuradan. Uzun kenardan elimizle tutup bu tarafını sabit ve sıkı. Uzun kenarı şu şekilde içe doğru gül kıvamı geldiği anda önceden hazırladığımız iğne ipliği düğümleyip alt, gülün altından üst ortasına doğru geçirip tekrar göstermeden, ipliği göstermeden altına. Bu şekilde gülümüzü tamamlamış oluyoruz. Altını keseceğiz ve monte etmek istediğiniz yere monte edeceğiz. Şu kalan kısmını genelde saten kurdelalarda tüylenme olduğu için kalan kısmını çakmakla ufacık yakarak şu şekilde monte edilecek. Şekillerdeki de budur. Ortasına pul boncuk konulabilir. Küçük tohumcuklar konulabilir.
Çok hoş, çok cici, çok şirin. Bu ve bunun gibi e, kurdele nakışı ile yapılmış olan örgü modellerini arkadaşımın e, blogundan e, takip edebilirsiniz. Kendisi tam bir sanatçıdır. Her şeyini Derya Baykal'ın deyimiyle uyduruk yapar ve onun yaptığı modelleri de bulmak hemen hemen imkansızdır. Sevgilerle siteyi ziyaret etmeyi unutmayın. Örgü modelleri dantel blogcu nokta com.